Şu görmüş olduğunuz alet ısı ölçer. kırk derece oraya geldiğinde sütümüz mayalanmak için hazır. Bugün yoğurt yapıyoruz. Bir kaşık yoğurduma, mayalık yoğurduma buradan birazcık alıp karışım hazırlıyorum. Bunu burada karıştırıyorum. Bu karışımı hepsinin içine döküp hepsini karıştıracağım. Karışımım hazır. Hepsini karıştırıyorum. Hepsini çok güzel karıştırıyorum. Mayalayacağım kabın içine o karışımımı döküyorum. Bana öğreten komşum öpücük atıyordu. Ben <laughs> öyle öğrendim, komik ama.